Geçin siz geçin. Hadi acele edin.
Komutanım, burası sakat. Hiç içime sinmedi.
Al benden de o kadar Galip. Al benden de o kadar.
Komutanım. Komutanım, Süleyman'ın ateşi yükseliyor. Enfeksiyon riski var. Enjeksiyon yapmam lazım.
Burada duramayız Bayram. Sakat. Köye kadar bekleyecek.
Anlaşıldı komutanım.
Kılıç hadi.
Galip, yardım edeyim mi kardeşim?
Heh. Şimdi burada bırakmayalım kardeşim. Sağ ol.
Karaca, sen devam et.
Hadi İlyas.
Yavaş bırak, yavaş.
Çiğdem. Hadi çıkalım yerden.
Emredersiniz komutanım.
Çiğdem hadi.
Dikkat!
Yaralıyı tahliye edin. Galip Selçuk. Köye kadar durmayın. Çiğdem iyi misin Çiğdem?
Kahretsin!
Çiğdem Baba iyi misin? Çiğdem Baba!
Komutanım diğer taraftan da geliyorlar. Komutanım diğer taraftan da geliyorlar.
Gelin lan gelin! Emre! Çiğdem vuruldu mu?
Evet komutanım, vuruldu.
Çiğdem iyi misin Çiğdem? Çiğdem iyi misin?
Çiğdem baba iyi misin?
Aşağıya yuvarlandı. Aşağıya yuvarlanıyor.
Ha?
Emre sok kafanı içeri, çıkarma. Yerine geç.
Gelin!
Yörük. Yörük gel buraya. Manyak mısın?
Bozok! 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 O kızı almamız lazım. Çiğdem kız vuruldu Bozok.
Kendine gel, seninle uğraşmayayım bir de. Bir yaralım bile kaybım var, anlıyor musun? Daha fazlasını vermeyeceğim. Kendine gel.
Bozok o bize Kürşat'ın emaneti bırak o. O kızı almamız lazım.
Yörük kendine gel, sen yapma bunu bari.
Bozok!
Yörük kendine gel.
Bozok gözünü seveyim. İki şarjör daha ver bana. Bana iki şarjör daha ver.
Yörük. Bana bak. Ben tahliye emri aldım, anlıyor musun? Bu emri yerine getireceğim. Tamam mı? Bu emri yerine getireceğiz. İkimiz yerine getireceğiz. Anlıyor musun? Hadi! Kılıç! Biçin şunları. Lan Emre yerine geç dedim, kafanı çıkarma. Çiğdem, Teğmenim, Teğmenim beni duyuyor musun Çiğdem? Çiğdem iyi misin?
Teğmenim duyuyor musun beni Çiğdem?
Çevrim dışı komutanım. Çevrim dışı.
Çiğdem! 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 Kılıç! Kılıç geri çekiliyoruz. Kılıç köye geri çekiliyoruz. Köye kadar durmayacaksınız. Geri çekiliyoruz. Kademeli olarak koruma ateşi. Yörük! Yörük çıkar bizi buradan.
Bozok fırla! Emre!
Koş! Yörük! İlyas.
Bozok temiz!
Bayram.
Emre fırla Emre! Bozok çık! Emre fırla!
Yörük çık yörük.
Evet çık sen de.
İlyas fırla!
Kaçırdık onları. Beceriksizler! Kaçırdık onları.
Karşındaki kılıç değil mi Veli? Onları almak öyle kolay değil. İlerlememiz lazım. Hem Karon sana o kadar parayı boşuna vermedi.
Gitmeden önce etrafa iyice bakman lazım. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.